Bu kadınların her yere geç kalması. Çok güzel Zulu yerlerinde bir çalışma yapılmış hocam.
Adam öyle. Hayır. Hayır. Hayır, bunu böyle yapmadım. Hayır.
Ne kadar az ilişki o kadar iyi. Muhafazakarlık, AK Parti. <laughs> Kapıyı kapatmayı unuttuk, kapıyı kapatmayı.
Kapıyı kapayım ben. <laughs>
<laughs> Şimdi Hazal Hocam gelmeden hemen konseptimizden bahsedelim. Evlere geliyoruz, bilim anlatıyoruz. Şimdi de erkek kadınları konuşacağız ama evde yapabileceğiniz çok ilginç deneylerle karşınızda olacağız. Bu programı izledikten sonra erkeklerin ne olduğunu, kadınların ne olduğunu, niye aramızda tartışmalar olduğunu anlayacak, çok daha mutlu ilişkiler yaşayacaksınız. Hazırsanız başlıyoruz. Aa, ben bir doç, o bir yer doç. Başladık. Şimdi hocam, löp diye deneyle başlıyoruz.
Efendim hocam.
Şimdi bir görüntü gelecek. Görüntüyü izleyeceğiz.
Tamam.
Şimdi sorum şu, ne gördünüz? İlk önce bir kadından başlayalım. Ne gördün hocam?
Ee, Ben galiba akvaryum tarzı bir yer.
Çok güzel.
Ee, onu gördüm. Balık çeşitlerini gördüm.
Süper.
Çocukken bir dişçiye gitmiştim. Oradaki balıklar aklıma geldi.
Süper.
Oraya bir gittim geldim. Sonra mercanları falan. <laughs>
Ama gerçekten bunu normalde deney olarak yaptığımızda şunu fark ediyoruz biz. Kadın geneli görüyor. İşte akvaryumu görüyor, balıklar olduğunu görüyor. Erkek ne görüyor?
Sonra mı göre görelim işte erkekleri.
Tamam, ne görüyor? Erkek ne gördü?
Ben sadece balık gördüm.
Ya sen dur abi. <laughs>
İşte erkekler <laughs> bu kadar. <laughs>
Onlar da balık görüyor ama fark şu. Gerçekten sana bu. Hani yapılan bir çalışmamız bu bizim. Burada fark ne biliyor musun kadınla erkek arasında? Kadın geneli çok daha net görürken ve hatırlarken erkek şunu yapabiliyor. Orada hareket edenler var. Mesela arkada iki beyaz balık vardı. Erkekler büyük oranda onu görebiliyorlar. Dolayısıyla erkekler mesela o iki beyaz balığı görüyor. Kadınlar bunu göremiyorlar. Erkek stabil olanı, genel olanı göremezken orada hareket eden unsurları çok daha iyi kavrayabiliyor. Niye? Aslında uzun vadeli bu bizim süreçlerimizde, atalarımızdan kalan biz avcıyız ya. Avcılık yapıyoruz, orada ortamı şey yapıyoruz. Dolayısıyla oradaki en ufak hareketleri bile erkek çok daha net tespit edebiliyor. Refleks değil, genel evrimsel olarak, evrim demek istemiyorum şimdi programımızda. <laughs> Başımız hiç açılmasın diye. Ama evrimsel olarak erkek buna daha yatkın. Kadın ise stabili görmeye daha yatkın. Şimdi bu bizi nereye getiriyor? Şimdi kadın saçını boyatıyor, tamam mı? Sonra diyor ki ben de bir değişiklik fark ettim mi? Erkeğin bunu fark edebilme olasılığı çok daha az. Çünkü o artık olmuş bitmiş. Ha, boyarken görse fark etmez miyiz canım kardeşim?
Çok iyi fark ediyor.
Bak boyadığın an görsek bunu fark ederiz. Ama boyadıktan sonra bunu fark edebilme olasılığımız sizin kadar yüksek değil. Ya da erkek evde yere çorap atıyor. O çorabın orada olduğunu göremez hale geliyor musun? Attı. Atmadan önce engelleyebilirsen okey. Ama attıktan sonra onu göremiyor. Şimdi erkekleri böyle şeyler suçlamak aslında mantıken erkeğin varoluşsal düzenine aykırı bir durum. Teşekkür ederim.
Şimdi hayata nereden baktığınıza göre süreç değişir. Erkekler genelde bir lafı alır, uzatır, uzatır, uzatır. Ne dediğini anlamazsınız. Şimdi araştırmalar şunu gösteriyor. Bir erkek beyni kadın beynine göre yüzde on oranında daha büyük. Şimdi böyle deyince insan şey sanıyor ya evet o zaman daha iyiyiz. Ama bir kadının beyni, yani büyüklük işlev anlamına gelmiyor hiçbir zaman gerçek hayatta da. Bir kadının beyni erkekten beş kat daha hızlı bilişsel işleve sahip. Böylece etrafındaki birçok şeyi daha hızlı değerlendirme kapasitesi var. Şimdi alıyorlar araştırmada. Erkek beyinlerini, kadın beyinlerini yüz altmış dokuz beyin yapısını inceliyorlar. Ardından şu ortaya çıkıyor. Erkekler sadece sol lobu kullanabiliyor. Belli durumlarda sağ lobunu kullanabiliyor. Bu ne demek oluyor? Bir iş verdiğiniz zaman bir kadınla erkeğe aynı işi verdiğiniz zaman bilişsel işleyiş olarak kadınlar aynı anda birden fazla işi daha başarılı şekilde yapabiliyor. Şimdi arkadaşlar ufak bir test yapacağım.
Hadi yap. Çok heyecanlandım.
Tamam. Şimdi önce araştırmacılar arıyor. İlk study birde, yani ilk çalışmada şunu yapıyor. Veriyor günlükleri, evlerinize gidiyorsunuz. dört beş gün boyunca gün içerisinde herhangi birinden özür dilediniz mi dilemediniz mi bunu yazıyorsunuz. Ya da başkası sizden özür dilemesi gereken bir şey oldu mu, diledi mi dilemedi mi bunu yazıyorsunuz bir hafta.
Soracağız mı şimdi özür dileriz bunu?
Hayır, şimdi ikinci soruda soracağım onu. Araştırmanın sonucunda bu partta şu ortaya çıkıyor. İkisi de hemen hemen aynı oranda, yüzde ellilik oranda özür dileme eğiliminde bulundukları çıkıyor. Çok normal. Ondan sonra şunu merak ediyor araştırmalara. Hangi durumda özür diliyoruz? Ondan sonra öğrencileri alıyorlar deneye. Soru şu arkadaşlar. Bir kime sorayım soruyu? Kimle deneyelim bunu?
İlk önce şunu sormak istiyorum ben. En son ne zaman özür dilediniz ve ne kadar sık özür diliyorsunuz? En son ne için ne zaman özür dilediniz? Hatırlayan var mı?
Yurttan çıkmadan önce e, arkadaşımın kapısına çarptım. E, işte ondan özür diledim.
Bu mu? Kapıyı çarptın diye mi özür diledin?
Bak çok güzel, çok güzel. Başka var mı?
Ağır bir kapıyı biraz hızlı bıraktım. Kıza çarpmak üzereydi. Özür diledim.
Bizim erkekler, <laughs> bizim erkekler karımı aldattım özür dilerim.
Erkekler arasında var mı?
<laughs> Bizimkiler bu yani, anladın mı? Gerçekten. Oğlum.
Hocam biraz geç kaldık ya, o yüzden arkadaşlardan özür diledim.
Ya bırak. <laughs> Ya bir şey şu anda girmek istiyorum.
Ya çok iyiydi.
Bu kadınların her yere geç kalması. Yemin ediyorum bu Türkiye'de bir gelenek midir nedir? Bak buradaki erkeklerin hepsi zamanında geldi. Erkenden geldi. Bu adam Isparta'dan geldi bir buçuk saat önce. Bu adam ta nereden bir saat önce geldi. Kızlar bir de zamanında ya- yanlış söyledim. Çünkü biliyorum geç kalacaklarını. bir kırk dedim, iki buçukta geldi.
Hocam hayır ya. Bu arada üç tane erkekle geldik. Üç tane kız, üç
Zaten kakafoni oldu. Sizin bu konuşmalarınızı atacağız. Boşa konuşuyor ya.
Alır mısın?
<laughs>
Bak ricayı gördün mü kadındaki? Gördün mü nasıl kibarlık?
Ya bu kibarlığın arkasında var ya, kadının bu şeytani tarafı var. Yemin ediyorum ya geç kalıyorlar, şey yapıyorlar, bir de artist hepsi. Şu an kadın düşmanlığım şey depreşti ayol. <laughs>
O neydi ya?
<laughs> Ayol diyeyim de birazcık kadınlara da şey olsun. Var mı öyle insan gibi şeyden özür dileyen bir erkeğimiz?
Bir tanem neden özür dilerim?
Yok. Güzel.
Şimdi sonra ikinci aşamada da diyor ki evet diyor, özür dileniyor iki tarafta ama bizlerin ya iyi ya da kötü aramızdaki farktan dolayı değil, algımız farklı özre karşı. Hani dediniz ya bizde birazcık daha şey duruyor böyle hani çok kibarmışçasına erkeğe yakışmıyor gibi.
Hı.
Bunu e, araştırabilmek için bir soru soruyorlar. Soruyu size soruyorum. Arkadaşınızı geç, gece geç saatte arıyorsunuz, evde sıkıldınız. Ondan sonra arkadaşınızın ertesi gün gerçekten önemli bir sınavı var. Arkadaşınızın aklını çeliyorsunuz, alıyorsunuz evden arkadaşınızı, sabaha kadar takılıyorsunuz. Ondan sonra arkadaşınızın ertesi gün sınavı berbat geçiyor, sınavdan kalıyor. Arkadaşınızdan özür diler misiniz?
Kimler özür diler? Kaldırsın.
Erkekler zevk alır bu durumdan.
Kimler özür dilemez?
Hocam gelmeseydi.
Ha.
Mikrofonu verir misin?
Bak kibar ama ki, ki, ki mikrofon ver, verin lan.
Ver oğlum. <laughs>
Ya genel açıdan kibar bir insan olduğumu düşünüyorum zaten.
Bıyıkların zaten gayet kibar olduğunu gösteriyor hocam.
Teşekkür ederim. E, destekleyen arkadaşlarım da olur ama e, bir insanın ben aklını çeldiysem, sabaha kadar da benimle beraber eğlendiyse bunun için özür dilemem. Zaten hani gitse de uyuyacaktı, sabah yine aynı sonucu alacaktı. Bir şey ifade etmiyor, değişiklik göstermiyor. Bu basit bir sadece konuydu.
Bir şey diyeyim mi? Sana hiç katılmıyorum. Ben şu anda <laughs> ben erkekler utandım lan şu an. <laughs> Şey, ya ben, ben erkekliğimde utandım lan.
Bak. Bak gerçekten çalışmada da erkekler aynı cevapları veriyor. Mesela dedi ya, onun sorumluluğu gelmeseydi.
Evet.
Hani takıldık, eğlendik.
Sorumluluk açısından demiyorum, hani beraber bir şey yaptık. Hani ben sadece ikna edici, manipüle ettim birazcık.
Evet.
Sorun değil. Geldi. Beraber eğlendik. Ama bunun sınavın olduğunu o biliyor zaten. Hani ben de biliyorum da.
Ama oğlum yaptığın piçlik yani şey değil ki bu.
Yani seneye tekrar alır, tekrar çalışır, sonra finali var bunun, daha devamı, bütü falan var.
Hayırlısı böyleymiş mesela.
Ben katılmıyorum. Kızlar. <laughs> Ama bak, bak bu bölümde gerçekten satarım ben ya. Allah sizin belanızı vermesin. <laughs>
Gerçekten de sonuç böyle çıkıyor ve kadınlarda ise durum şu şekilde arkadaşlar. Kadınlar bu durumu öğrendikten sonra arkadaşının başarısız olduğunu, o dersten kaldığını üzülmeye başlayıp empati geliştiriyorlar ve arayıp özür diliyorlar. Hani ben hani birlikte hallederiz, o kadar önemli olacağını düşünmemiştim, benim sorumluluğum var bunda. Ona destek olmaya çalışıyor. Yani not falan verirsin ya, böyle hareketlere giriyorlar. Erkekler üstüne bir de bununla dalga geçiyorlar. Mal kaldın mı bundan <laughs> falan.
Ama komik. Ama komik. Bak o...
Gelmeseydin dün öyle demiyordun <laughs> gibi.
<laughs> O kısım normal, o komik, orası komik. Özür dileyip sonra da geçeceğim, onda ayıp bir şey yok. Bak şimdi buradan şeye geldik. Büyük ihtimalle bu niye kaynaklandı biliyor musun? Az önce benim size katılmamam. Çok güzel bir test var. Erkek beyni mi kadın beynine mi sahip oldunuz? Testosteron anne karnında biz büyürken parmaklarımıza etki ediyor hocam. Parmaklara bakarsanız hocam, eğer işaret parmağınız yüzük parmağınızdan daha uzunsa ya da eşitse kadın beynine, yüzük parmağınız diğerinden daha uzunsa erkek beynine sahipsiniz. Testosterona bağlı büyüyor hocam bu parmaklar. Dolayısıyla hani parmağınıza baktığınızda şunu görebiliyorsunuz. Erkek beynine mi yoksa kadın beynine mi sahipsiniz? Ben mesela
Yüzük büyük olunca mı şey oluyordu?
<laughs> hocam çok basit bir <laughs> çok basit bir şey bu ya.
<laughs> Müziksin.
Şimdi bak, kimler kadın olmasına rağmen erkek beynine sahip? Göstersin. Kimler erkek olmasına rağmen kadın beynine sahip? <laughs> Öyle bir şey değil bu. Utanacak bir şey değil. Ben de öyleyim yani erkek beyin olmama. Bizler özel varlıklarız. <laughs> Netflix'te bize rol var. <laughs> Öyle. Şimdi aslında bu dediğim gibi şeyle bağlantılı, testosteronla bağlantılı. Ama aynı zamanda bu başka yerleri de etki ediyor. Şimdi bizim gibiler aslında kadın beynine sahibiz. Büyük ihtimal az önce özür dileme falan muhabbetlerinde biz o yüzden farklılaşıyoruz. Ama aynı zamanda bu neyi de gösteriyor biliyor musun? Ne kadar erkek beynine sahipsen o kadar aldatma olasılığın artıyor. Yine Oxford'da yapılan bir çalışma bu da. Erkek beynine sahip olman demek aslında testosteron daha yüksek olacağı için aldatma olasılığını arttırıyor. Dolayısıyla biz ikimiz güvenilir erkekleriz. <laughs> İsim neydi abi? Serkan. Serkan ve Behçet. <laughs> Konuyu buraya getirecek mi? <laughs> Hiç böyle düşünmemiştim ama çok güzel yere geldi konu, biliyor musun? Ama hakikaten şimdi evleneceğin adamın parmaklarına bak hocam. Bu, bak Oxford, oğlum Oxford boru mu? Oxford bu deney yapmış. Gidin bakın, ona göre erkeği seçin. Hem de kadın beynine sahip erkek seçersen. Baktın mı? Bak işte akademik linki izlesen böyle olmayacaktı.
Böyle olmayacak. <laughs>
Bulduk da parmağına bakmak kaldı gerçekten ya yani.
<laughs> O da haklı ya. Sen de haklısın.
Ay özel günleri hatırlama olayını lütfen konuşalım.
Ben girmek istiyorum gene.
Ben bu konu hakkında çok doluyum. Benimle alakalı bir olay değil, o da arkadaşınla alakalı bir olay ve çok
Tamam, girelim alana.
Dur.
sinirliyim.
Tamam o zaman.
Siz girin.
Özel günleri konuşalım. Oda arkadaşıyla ilgili bir şey anlatmak isteyen var mı? <laughs> Gel. Tesadüfe bak. <laughs> Ya çok iyi değil mi? Bak kadınlarda bir dominantlık var. Burayı kesin. <laughs> Oraya koy. <laughs> Evet.
Ya e, o da arkadaşım e, işte sevgilisiyle olan yıl dönümü için bayağı bir hazırlık yaptı. Hani e, bayağı da büyüklü bir miktarda harcama yaptı. E, miktar söyleyeyim ama orayı kesin lütfen.
Niye ki? Söyle.
<laughs> bin altı yüz T L harcadı.
Bu mu ya?
Ama hayır, hayır, hayır. Bir öğrenci için bence yüksek ve krediden harcadı.
Ya şeyi de çok seviyorum bak bak.
Oğlum siz kredileri niye sürekli başkalarına harcıyorsunuz ya?
Şey de çok iyi değil mi? İnsanlar katılmayınca Ecem'in sesi o si bemole gidiyor. <laughs> Ecem böyle başladı. Erkekler öyle değil. <laughs> Yine çok güzel bir deney yapmışlar hocam. Haberlerde dekolteli kadın var. Çok yakışıklı yine dekoltesi olan erkek var. Erkeğe dekolte kullanılmıyordu ama olsun. İzlettiriyoruz, tamam mı, fark ettirmeden. Daha sonra kadın ve erkeği neleri hatırladıklarını soruyoruz. Ne çıkıyor biliyor musunuz? Erkek haberlere ilişkin hiçbir şey hatırlamıyor.
Kadına mı?
Evet, oraya odaklanmış. Ama kadın da odaklanmış bu arada. Ama kadın hatırlamaya devam ediyor. İşte bu yüzden haberde değil mi? <laughs> Ya o yüzden erkekler ekonomiyi iyi zannediyorlar şu anda. <laughs> Aa, eğlendim. Hem profesörlüğü yaktım hem de eğlendim. Çok iyi oldu.
Ben arkadaşa katılmıyorum.
<laughs> Ama
Doçentlik sürecindeyim, katılmıyorum. <laughs>
ama bak gerçekten erkek mesela o anda o haberlere konsantre olmak gibi bir şey yok. Sen dekolteli kadın çıkarttığından itibaren erkeğin bütün olayı bitiyor. İşte bir erkeğiz hepimiz abi burada.
Ya tabii böyle şeyler var ama asıl bunun nedeni erkeklerin çevresel uyaranlardan daha fazla etkilenmesi kadına göre. Kadın bir şeye odaklandığında tık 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 gidiyor. Mesela eşlerinizle ya da partnerlerinizle kavga edersiniz. Bak kadın size farklı açılardan birçok şey savunmayı yapmaya çalışır. Bak bunu böyle yaptığın için böyle, bunu böyle yaptın anlatırsın. Adam öyle. Hayır.
Hayır. Hayır, bunu böyle yapmadım. Hayır. Çünkü çevreseller o kadar yoksa ki sadece haklı olduğu yerleri savunma eğilimi gösteriyor. Araştırma yapıyorlar. Hemen siz başlamayın.
Ben zaten dinleyemedim ya.
<laughs>
Oğlum ben bir şey diyeceğim. <laughs> Gerçekten.
Oğlum çok iyi böyle ya.
<laughs> Ya.
Hep hasta gelsin.
Ya hastayım ya gerçekten. Kapasitemi şu anda yüzde sekseni kullanamıyorum ya.
<laughs> Şimdi baktığınızda şimdi normalde Instagram'da işte çıkan flutlarda falan erkeklerin mutlu bir evlilik, mutlu bir ilişki nasıl olur falan diye bir sürü şey paylaştım görürsünüz.
Ben şu an arkada balıklara baktım, evet. Hı.
Kadına ne derse tamam karıcığım, olur hayatım, bilmem ne, özür dilerim diye bir lanse vardır. Sanki erkekler çok özür diliyormuş gibi. Araştırmalar tam aksine şunu söylüyor. Kadınlar daha çok özür diliyor. Çünkü şöyle bir durum var. Bir erkek ne zaman özür diliyor biliyor musunuz? Gerçekten bir hata yaptıysa. Hata yapana kadar kabul etmiyor bunu. Örneğin aldatıyor, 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 aldatıyor.
Oha.
Bak hiç belirli etmiyor. Ta ki yakalana kadar.
Ha tamam. <laughs> Ya tamam.
Çünkü... <laughs>
Hepsinde yakalandık zannettim. Tamam özür dilerim, doğru o zaman, doğru, haklı.
Şimdi araştırmalar şunu gösteriyor. Kadınlar gelecek hakkında plan yapmaya. Mesela bir ilişkiye başladınız. Ha, seneye tatile nereye gideceğiz? Bunu ne yapacağız? İşte gelecekte şu nasıl olmalı ya da düğün süreçlerini düşünün. Kadınlar ayrıntısıyla her şeyi ince ince yapar. Erkeklerde ise şu var. Ya anı düşünelim hocam. Bakalım hallolur, gün içinde yapılır. Yani onu o an çözümlü, kısa vadeli oryantasyon dediğimiz eğilimleri daha yüksek olduğu görülüyor.
Gelecek planlarından bir bahset hocam. İlk önce sana verelim.
Ben mi bahsedeyim hocam? Hocam vallahi çok planım yok ya aslında. Birkaç sene yaşayacağımı bile <laughs> düşünmüyorum yani öyle bir.
Her an ölebilirim. Erkeğin planı bu. Ölebiliriz abi, Allah'tan belli olmuyor. Verelim bir kadına. Senin planın ne hocam?
Hocam ben yurt dışında çalışmak istiyorum. Yurt dışında çalışmak için de ilk önce İngilizcemi geliştirmem gerekiyor. İlk hedefim bu.
Lan tesadüfe bak.
İnanamıyorum. Sponsorumuz da kim?
Kim hocam?
Open English.
Opening.
<laughs> Çok iyi yaptın hocam. Tebrikler. Ama Open English'te gerçekten çok güzel bir kampanya var. Yılın son kampanyası yüzde altmış beşlik dev indirim var hocam.
altmış beş.
İngilizcenin kıymetini bilen bir izleyicimiz hocam. Bak geri kalan İngilizcenin biliyor.
İşte gerçekten.
Gerçekten biliyor kıymetini. yüzde altmış beş dev kampanya ve kimlerden alıyorsunuz bu eğitimleri?
Ana dili İngilizce olan hocalardan alıyorsunuz. yedi yirmi dört programınızı kendinize göre ayarlayabilirsiniz. İstediğiniz hocalarla çalışabilirsiniz. Her an her yerde bağlanabilirsiniz. Ve
Ve bu hocaların hepsi sertifikalı hocalar, öyle sağdan soldan hocalar değil. Sertifikası olan hocalar ve...
sadece günlük İngilizce olarak değil, farklı sınavlara, TOEFL, I E L T S gibi sınavlara hazırlanabilirsiniz. Mesleki, kendi branşlarınıza ait mesleklerle ilgili özel mesleki eğitimler alabilirsiniz. Yani böyle genel mesleki İngilizce değil. Bu da sizi yurt dışına götürür be arkadaşım ya.
Ne anlattım be hocam ya. <laughs> Kariyerini de orada kurarsın be.
Aşağıda formlar var. Formları doldurup indirimden yararlanabilirsiniz. Aşağıdaki formları linki tıklayarak ulaşabilirsiniz efendim. Teşekkür ediyoruz Open English bize sponsor olduğunuz için.
Teşekkürler Open English.
Şimdi hocam, duygusal günleri erkeklerin hatırlayamaması yine normal. Bak normal çünkü beynimiz öyle çalışmıyor. Erkekler duygusal varlıklar değiller. Duygusal varlıkları kadınlar daha iyi kodluyorlar. Erkekler bunun kodlamasını yapamıyor. Bak erkeklere evlendikleri zamanı soruyorlar. Ne yaşadıklarını, ne düşündüklerini. Bak yemin ederim erkeklerin olayı şunu görüyor sadece. Beyaz gelinliği hatırlıyorlar. Bak gerçekten bu olay. İki, hava durumunu çok net hatırlıyorlar. O günün nasıl olduğunu. Üç aşağı beş yukarı nasıl bir yerde evlendiklerini hatırlıyorlar. Onun dışında o duygusal anı, duygusal durumu hatırlamıyor.
Yazsınlar hocam. Yazsınlar. Anımsatıcıya yazsınlar.
Oğlum o zeka bizde olsa. <laughs> Sen bir şey diyecek misin?
Şimdi düğünümüz üç Haziran'da oldu. Ankara sel aldı falan filan o gün. Ama mesela eşim fotoğraflarda nasıl çıktığını görünce aa ben bu kadar gergin miymişim ya? Yani ben çok mutlu gözüküyorum sanıyordum falan ve bir tek repliği vardı. Evet diyecek.
<laughs>
Onda da detone oldu.
Abi ne dedi? Evet, nasıl dedi? Evet.
Bir şey söyle yani hani böyle çok şaşırıyorum. Çünkü ben hani insanların da ruh halini az çok anlıyordum. Böyle bakıyordum işte mutlu mu, her şey yolunda mı herkes.
Erkekte empati yok.
Sıfır. Adam fotoğraftan göre aa gerginmişim. Abi gergindim yani.
Tabii tabii. Erkeklerde empati yok. Serkan ve bende var. <laughs> İkimizde var. Ama gerçekten normalde bir erkeğin empati yeteneği bir kadın kadar yüksek değil. Dolayısıyla o mesela karşı tarafın duygu durumu falan anlamıyor. Duygusal şeyleri de sizin iyi kadar iyi kodlayamıyor hocam.
Şimdi araştırma şunu gösteriyor erkekler, e, kadınların erkeklere kıyasla karşı tarafın yüzlerindeki mimiklerden hareketle duygularını anlama ihtimali yüzde on ila yüzde kırk oranında erkeklerden fazla. Çünkü doğrudan anlayabiliyorlar. Ve mesela şöyle duyguları birbiriyle sınıflandırdığınızda tiksinme duygusu bir insanın saklayamadığı en net duygudur. Erkekler bunu anlamada bile zorluk çekiyor.
Ha.
Ve kadın doğrudan bunu dedekt edebiliyor, direkt bunu alabiliyor.
Bak bak şimdi duygu vereceğim. Anlıyor mu anlamıyor mu?
Bir duygu alabilir miyiz?
Gülüyor gibisin sanki.
Bak, bak gülüyor gibi. Biliyor değil. Bak bildi.
<laughs> Sanki.
<laughs> Hayır ama ben gülüyor gibi sanki yaptım zaten tam olarak.
<laughs> Ve şöyle de bir gerçek var. Kadınların duygu tanımlama sürecinde ve karşıdaki insanın yüzlerini okumadaki yetkinliği aynı zamanda empati duygularının gelişmiş olmasından kaynaklanıyor. Yani bugün bir kadına, mesela bir erkek gidip bir kadının omzunda ağlamaz ama genelde dertleştikleri yakın kız arkadaşları olur. Çünkü çevresindeki diğer erkeklerle o konuyu konuşamazlar. Giderler, derdini bir hani o şey kız vardır hani sevgilisi değildir ama tüm derdini ona anlattığı kız. Aslında bununla alakalı o duygusal ihtiyacı gidermek için bile kadına ihtiyaç duyuyorsun.
İyi. Komple yanlış bir bak. Bir erkeğin kız arkadaşı varsa niyeti başka zaten orada.
Nereye kom?
Hani gidip orada ben arkadaşım duygusallık yapamıyorum, duygusal konuya öyle bir şey yok.
Ya arkadaşlık, hayır bak şimdi arkadaşlık konusu araştırmalarda <laughs>
Lan bir şey diyeceğim. Allah seni kahretmesin. Ya bir erkekler bu kadar. Yemin ediyorum aşağıya oturduk ya.
çok hoşuma gitti ya.
Ya kadınlar hayır yap erkek. Hayır. Ya oğlum böyle.
Yemin ediyorum hiç destek yok ya. Erkekler bir bitmişiz ya hocam.
<laughs> Ben şimdi
Bir dahaki bölümde de erkekleri yukarı oturturum. Belki oradan değişir.
ikinci partta mı? Hani eşitlik olsun diye mi yapıyoruz bunu?
Evet. Hakikaten adamlar çünkü bak öyle oturdu bacakta bir yerlerinde şu anda rahat edemediler onda.
Ya ben şöyle arkadaşlık konusuna değinmek istiyorum. Yani kadınların da ya enteresan yanları var. Biz hani şunu demiyoruz, biz çok mükemmeliz, üstü hayır.
Ay iyi ki demedin hocam.
Biz eşitiz ama bizim de tuhaf sapmalarımız oluyor ki bu da normal, bizim biyolojik bir döngümüz var, bundan kaynaklanıyor.
Allah razı olsun. Aa, çok güzel bir nokta. Regle mi geliyoruz?
Evet.
Abi böyle saçma bir şey olamaz bak gerçekten.
<laughs> Bu bir biyoloji.
Lan benim konuşma özgürlüğüm yok mu ya? Bir şey diyorum. <laughs> Her şey bir tehdit bana orada. Abi bak deneylerin, bu arada biliyor musun? Deneylerin, psikolojide yapılan deneyler, hayvanlarla yapılan deneylerin yüzde doksan beşi kadınlarla yapılmıyor. Yüzde niye? Çünkü hocam reg dönemi var, o su var, sürekli psikolojik bozukluklarınız var. O yüzden kadınları çok daha az tercih ediyorlar. Bu yüzden kadınlara ilişkin bilgilerimiz bizim çok az. Erkekleri çözdük. Akıllı zeki varlıklar. <laughs> Kadınları çözemedik ya. Gerçekten bak büyük çalışmaların çoğuna bakın, kadınların genelde hep sayısını az tutarlar. Tabii bu psikolojide daha çok da. O hayvanlar yapılan da falan da kadınları evet çok azdır kadınlar yapmak.
Fare deneylerinde de öyle ya, buna katılıyorum.
Çünkü hocam
Ama şöyle düşünün, bunu biz tercih etmedik. Biz böyle yaratıldık. Bununla mücadele edebiliyorken ve sizin buna ilişkin hiçbir paterniniz yani biyolojik olarak yokken siz mevcut durumu o kadar çoklu karmaşada bunu bile çözemiyorsunuz.
ya
Bak biz sürekli değişiyoruz. Duygumuz değişiyor, vücudumuzdaki düzen değişiyor, kan akışımız değişiyor, hissettiğimiz stres değişiyor.
bizim de biz de sünnet oluyoruz. Bu çocukların hepsi sünnet oldu. Koca o boru mu lan? Onun sen biliyor musun nasıl bir şey bıraktığın insanda? Benim babamı lokumla sünnet etmişler kızım. Uyuşturucu yokmuş o zaman. Ağzına lokum tıkamışlar. Bak samimi söylüyorum. Lokum yapmışlar ağzına tıkayıp onunla sünnet etmişler babama.
Şimdi e, I Q tabii insanların çeşitli yetiştiği ortama, seviyeye, aldığı eğitime göre değişebiliyor zaman içinde ama bir genel bir araştırma yapmışlar Harvard Üniversitesi'nde arkadaşlar. Şu ortaya çıkmış. Şimdi kadında I Q'de her on altı birimlik artış sonucunda evlilikten uzaklaşıyorlar. Evlenme olasılıkları artıyor. Ay, azalıyor, çok özür dilerim. Erkek de her on altı birimlik I Q artışında evlenme ihtimalleri artıyor ve araştırma bunu şu şekilde açıklıyor. Bir kadın bu sorumluluğa, bu kadar iş yıkılmasına zeka seviyesi arttıkça karşılıyor ve gerçekten birini sevdiğinde evlenmeye niyetleniyor. Erkeklerde de ise durum ise aslında annesinden yani ailesinden gelen o etrafını toparlama durumunu devam ettirme algısı. Yani zeki bir erkek direkt anne evinden çıkıp evleneyim düzenin bozulmasın mantığını sürdürmeye çalışırken daha zeki bir kadın ben bununla mı uğraşacağım abi, kariyerime bakayım, bakar giderim deyip evlilikten uzaklaşmaya başlıyor. Şimdi alıyorlar erkekleri.
I Q'larını ölçüyorlar. Sonra aynı ortalama I Q'da sahip kişileri, erkekleri iki gruba bölüyorlar. Şimdi birinci gruba araştırmacılardan biri yanına gidiyor. Arkadaş gibi muhabbet ediyor. Deney bitti diyor.
Hmm.
Böyle oturdukları deney odasında bir koridoru görüyor ve koridorun oraya çok çekici bir kadın yerleştiriyorlar. Birinci gruba soruyor erkeğe şimdi. Hepsi hemen hemen yüksek I Q'lu erkekler. Diyorlar ki ya işte muhabbet ediyor diyor. Koridorun sonundaki kadını gördün mü diyorlar. Aa evet gördüm falan fişman. Beğendin mi diyorlar. Evet. Yemeğe çıkmak ister miydin diyorlar. Evet diyor hepsi. Tamam, çoğunluk evet diyor. İkinci gruba gidiyorlar. Bunlar da I Q testinden çıkıyor. Gene araştırmacı gidiyor yanlarına, muhabbet etmeye başlıyor bunlarla. Diyor ki koridordaki kızı gördün mü diyor. Evet diyor, gördüm diyor. Ya diyor o I Q testinden sizden daha yüksek puan aldı diyor. Ondan sonra dönüştürüyor lafı, döndürüyor döndürüyor, diyor ki kızla yemeğe çıkmak ister misin diyor. Erkekler hayır diyor.
Çok güzel, dur. Ben şimdi geleceğim noktaya geleyim. Güzel yere getirdin. Hipergami. Duydunuz mu? Cahiller. <laughs> Bu kadar. Gidiyorum. <laughs> Kadının seçimi hipergami hocam. Bak bu her zaman böyle. Erkeğin hipergami değil. Hipergami ne? Bir üst üreme hücresine ulaşmak. Şimdi kadının olayı şu bak. Evrimsel süreçte böyle çalışıyor kadın. Kendini bir üst seviyeye atmaya çalışıyor. Erkek böyle çalışmıyor. Hindistan'dan çıkma bu kast sistemi var ya orada. Orada çok net bir kast sistemi var. Oradan çıkma bir e, teorik yaklaşım. Temel itibariyle böyle çalıştığını düşünüyoruz biz. Şimdi erkeğin şöyle bir şansı yok. Er, erkek hipergamik davranamıyor. Çünkü seçen değil, seçilen. Kadın seçen. Kadın seçen, erkek seçilen olduğu için erkeğin tek stratejisi var. Eşit olabilir ya da alt seviyedeki bir kadın olabilir. Ama bak üst seviyeyi alamıyor. Kadın da hep şöyle davranıyor. Üst seviye erkeği almaya çalışıyor. Şimdi bak burada çok daha ilginç bir şey geliyoruz. Şimdi bunu da şöyle çalıştırıyor. Alfa erkek, beta erkek diye çalıştırıyor. Nasıl? Şimdi siz gençken alfa erkeğe bakıyorsunuz. Çalışma biçimi bu. Yani ne? Yakışıklı, güçlü, kaslı. Bak üst segment öyle. Yaşlanınca ne oluyor biliyor musunuz? Beta erkek o ne? Parası olan. Bak değişimi görüyor musun hipergami seçiminde?
Ya ben...
Dur bir dur. Biz de iki dakikada biz konuşacak ya. Bir şey bulduk konuşacağız. Hiper bilim, hiper, hipergami diyorum ya. Şimdi dolayısıyla bak <clears throat> erkeğin stratejisi burada aslında yanlış değil. O daha zeki olduğunda geri çekilmesi zaten genel seçim şansını arttırabilme ihtimali. Çünkü erkeğin kendinden daha zekiyle normal şartta daha üst gelir grubuyla evlenme olasılığı şey istisnalarda kalıyor. Kadının öyle değil. Kadın neyle bunu sağlıyor peki? Şimdi erkeğinki para, güç, kadınki güzellik. Kadının elinde de bu var. Bak, güzellikte de yine erkeğin şöyle bir stratejisi var.
Evet.
Şimdi güzellik değişiyor ya algıdan algıya. Bak çok ilginç. Erkek burada da aslında üreyebileceği en sağlıklı ve bireyi bulmaya çalışıyor. Güzellik algısı da bundan değişiyor. Bak çok güzel Zulu yerlerinde bir çalışma yapılmış hocam. Şimdi Zulu'da H I V virüsü çok yaygın. Bu yüzden orada güzel kadın algısı nasıl biliyor musunuz? Daha kilolu, daha hani etine dolgun kadın güzel olarak algılanıyor. Çünkü H I V virüsü olmadığının en net göstergesi. Ama çalışmayı burada bırakmıyorlar. E, oğlum H I V öyle niye gidiyoruz? <laughs> Ya erkekte bu duygusuzluğu yok mu? H I V virüsü böyle diyor. <laughs> Ya o H I V lan bu. Bu güleceğimiz bir şey değil ki bu. Bir tek erkekler gülüyor zaten. H I V diyorsun gülüyor. Ama bak Zulu yerlilerinin bir kısmı İngiltere'de yaşayanları buluyorlar. on üç ay yaşadıktan sonra güzellik algısı normal İngiliz erkeklerine dönüyor. Yani yine zayıf, Daha böyle hani vücudu doksan altmış doksana uymaya başlıyor. Bak erkeğin güzellik algısı da direkt aslında sağlıklı bireyi, gelecek nesil olacak bireyi etkili şey, yetiştirmeye yönelik olarak bir algı. Ya aslında her şey bir strateji. Kafa sallayabilir.
Ne diyeceğimi bilemedim hani yani şu anda.
<laughs> Hadi şimdi Zulu erkeklerine laf et.
Hadi bakalım.
<laughs> Hadi bakayım Zulu erkeklerini de söyle.
Ya şimdi iki tarafın da istekleri farklı. Mesela kadınların çok değişik bir algoritması var bu süreçte. Mesela bir kadın bir erkeği ne zaman çekici buluyor? Mesela kızlara sorarım, bir çekicilik sizin için bir erkeğe ne çekici kılar?
Ha.
Zeka. Komik. Komik.
Komiklik, evet.
Doçentlik.
Kimse boy demedi.
<laughs>
Aa boy demedi, para demedi. Bunlar böyle. Mikrofon bende. <laughs> Bir şey vermiyorum. İki mikrofonu konuşacağım.
Beyler hiç konuşmuyorsunuz. Bu şekilde olmaz, sonra bizi kötü göstereceksiniz ya.
Evet, hiç erkekler konuşmadı ya.
Sor sor. Hocam gen aktarımına bakarım ya.
Çok güzel bir cevap geldi.
Bir dakika. Ne dedin?
Gen aktarımına bakarım.
İşte bu bilim.
Bunu nereden anlayacağım? Bir söylesene. Şimdi kızı yolda gördün. Oo, genlere bak. <laughs>
Anlıyor oğlum. Anlıyor. Göster parmakları. <laughs> Serkan'la ben oğlum bak. <laughs> Haklısın kardeşim. Ver mikrofonu.
Erkeklerin özgüven algısı şurada patlıyor arkadaşlar. Şimdi erkekler e, ne kadar kadınla birlikte olursa özgüvenleri o derece artıyor. Şimdi kadınlarda da deneyim geçmişi var. Bunu biz göz ardı etmiyoruz ama şöyle bir şey var. Kadınlarda özgüvende bu konuda hiçbir değişim olmuyor. Mesela erkeğin partner sayısı arttıkça bunu arkadaşlarıyla daha çok paylaşıyor. Bununla ilgili daha çok övünmeye başlıyor. Bu onun için bir gurur. Lanse et erkekte gurur oluyor.
Kadında. Ha.
Bak kadında, kadında sayı ne kadar artarsa artsın değişmiyor.
<laughs> Anlamıyordu.
Neden biliyor musunuz? Çünkü kadınların çoğu ilişkilerinde tatmin olamadıkları için bir özgüven şeyi olmuyor. Yani erkek her şeyi çok mükemmel yaptığını düşünmesine karşın o konuda kadınlar o kadar, bak dünya genelinde bu hocam, tatmin olamadıkları için bu ona bir özgüven sergilemiyor. Çünkü genel yapılmış araştırma, yani o bak elli bin erkek üzerinde yapılmış bir araştırma var.
Türkiye'de de mi böyle? <laughs>
Burada iki bin on dört, iki bin dört yılında yapılmış, ne kadar çok sık cinsel ilişkiye giriyorsa erkek özgüven, evet kastım oydu.
Cinsel. Ha, ha. <laughs> Dur, o zaman ben de bir yere geleceğim. Bak çok güzel işlerden bir tanesi. Ne kadar fazla ilişki yaşarsanız evlilikte mutsuz olma olasılığınız o kadar artıyor. Ne kadar çok ilişkiden çıktınız, evlendiniz, mutsuzluğunuz artıyor hocam. Ne kadar az ilişki o kadar iyi. Muhafazakarlık, AK Parti. <laughs> Profesörlüğüm geliyor, dur. Ala. <laughs> Kızım arada benim profesörlüğümü de iyice çıkartayım. <laughs> Ama gerçekten hocam muhafazakar yaşam evlilikte mutluluğu getiren bir şey. Haklı olabilir. Haklı. <laughs> Ya bir şey diyeceğim. Ya, ya bu çok iyi değil mi bak?
Onaylıyorum. <laughs>
elli bin erkek yapmış, yüz yetmiş bin şey haklı olabilir. Ya adam çalışma bu ya. <laughs> Şimdi hocam bazı izleyicimiz Instagram'dan duyuruya çıkıyoruz. O duyuruyla geliyorlar. Arkadaşım sağ olsun Isparta'dan gelmiş. Diğerlerinin tek bir tane elinde hediye gelmedi. Hocamız da lokum getirdi. Isparta'dan. Onu getirsene ya, ona bakalım.
Hemen getireyim.
Dur ben getireyim. Kadın erkek farklı. Yediniz mi lokumları?
Bir dakika, kutusunu getireyim. <laughs>
Bak. Yeni Instagram'dan davet ettiğimiz izleyicilerimizin hepsinden bunları bekliyoruz hocam. Çok teşekkür ediyoruz hakikaten. Vallahi çok ince bir adamsın hocam. Erkeklerin bak ne kadar ince olduğunu da göstermiş. Bunca kadın geldi, elleri dolu geldi mi? Gelmedi.
Onlar da içeride bulaşıkları yıkadılar. Ezdirmem. Erkekler otururken içeride mutfağı topladılar, bulaşıkları yıkadılar kızlar da.
Bu kadar mı? Ya o cılız çığlık sesi. Tarkan konserim kızım burası ya da. <laughs> Ha diye bağırıyor.
Gençler, arkadaşlar sen de al da ye bir tane. Getirdin o kadar çocuğum benim.
Al vereyim, kapanış yapalım.
<laughs>
Al. Al.
Gelin birlikte lokum yiyelim. <laughs>
<laughs> Aşağıda diğer sosyal medya hesaplarımız var. Oradan takip ederseniz duyurular oradan çıkıyoruz. Evlerinize gelip olabildiğince hani el dilimiz döndüğünce bilimsel gerçeklerden bahsetmeye çalışıyoruz. Sürçülisan ettiysek affola. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.